Çocuğum bıraktı benim küçük çocuğum Elmançı 100 lira gitti. Orla düğüne gene 100 lira hediye benim çocuğumdan. Sağ olsun. Elman çocuğumdan.
Nasıl? Efendimiz devam ediyoruz. Orkestramıza lütfen alkışlar gelsin. Angliya burada mıyız? Novi Pazar, Probadiya. Hiç alkış gelmedi bu akşam, ne oldu? Küstük mü? Bak bir şey söyleyeceğim. 35 senedir alkışa doymadım. Bir de paraya doymadım. Ama bu akşam alkış olsun sadece. Problem yok. Sıkılmayın. Eğlenelim sabaha kadar. Düğün sahipleri, damatın gönlü gönlü olsun. Eğlenelim. Problemleri unutalım. Benim gibi kimin borcu var ödemesin anasını satayım. Baksın işine. Hazır mıyız?
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz güzel düğünümüze. Lütfen alkışlar gelsin gençlerimize ve orkestramıza ve size gelsin efendim. Yüce Tanrımız, Yaradanımız, Rabbimiz size ailece hepinize sağlık esenlik versin. Düğün sahibiyle alkışlar alalım. Ne güzel bizi bir araya topladığı için Günaydın Usta, Zikri Usta ve benim orkestramla birlikte. Lütfen yüksek alkışlar Yeni Pazar. Teşekkürler. Devam ediyoruz.
Unutmayalım, buradan çok ekmek yedik Yeni Pazar'dan.
Tabii.
Helal olsun sizlere. Can gönülden Novi Pazar. Hey! Yaşa Salih. Salih yaşa dedim sana. Yaşa dedim, yaşa. Çok yaşa.
Yaşa.
Ay. Sen de yaşa kızım.
Sağ ol.
Her zaman masum, her zaman üzgün, öyle bir haldeyim, canımdan bezgin.
Boynumu bükerek yaşarım ben de, kendimi kimseye anlatamadım.
Anlatamadım, anlatamadım.
Şimdi çok. Bu kara baktımlar çırpındım durdum. Ah çekip ağladım, dizime vurdum.
Bu kara baktımla çırpındım durdum. Ah çekip
Ağladım. Helal olsun hepinize. Helal. Ay. Ya, ya.
Her günüm çaresiz, hayatım böyle. Şaşırmışım kalmışım bin türlü derde.
Boynumu bükerek yaşarım ben de, kendimi kimseye anlatamadım. Anlatamadım, anlatamadım. İşte.
Helal, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Benim baba siz yaptınız.
Bu kara baktımla çırpındım durdum. Ah çekip ağladım, dizime vurdum.
Sevenler terk etti bugün yaslar. Bedenim çok mutsuz, her zaman yaslar.
İçime
Atıp da kaçırdım durdum. Bu anları kimseye anlatamadım. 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 Çektiğim çileyi, çektiğim ızdırabı kimseye anlatamadım. En yakın dostuma bile, Mücahit'imle Günaydın'a bile anlatmak istedim. Anlatamadım. Allah cezanızı verecek size. Alkış istiyorum, alkış. Bu akşam parası sana göre alkışı. Evet. Mücahit'im, bugün güzel program isteyeyim. Yapalım. En başta en güzel düğün sahipleri için 2099 yıl için en büyükleri ve damatımıza, gelinlerimize İngiltere'ye gelsin. Benim damatıma da gelsin. Hüseyin damatıma, kızıma, Seneye kızıma. Evet. Kim alkışlamayı bu akşam yemin edeyim plazma televizyonu gidecek. Evine hırsız girecek ha ona göre. TikTok'u karıştırmayın oğlum. Ama kim alkışlayıp 500 bin dolar görsün cebinde. Evet. Hadi Mücahit'im yapalım çocuk. Siye gel, siye gel. Hazırladın mı programı? Oldu çocuğum. Bozdun mu paraları?
Bana bakın, intro oldum kemanlarla.
Mücahit'in orkestrasına alkış.
Tayfun. Öbür taraftaki kolları salsana şimdi. Öbür taraftaki. Onları biraz sal, gücünü de. Gücünü de biraz daha hızlı sal. Çok sağ ol. Evet.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda,
Allah!
Ne bomboş sokaklarda.
Kırılmış her yanım, kaybolur zamanda saçlarından, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkı.
İçim, içim yanar, içim kanar da isyan. Geriye bir avuç kalan, beni bu derde sen attın da gittin, hep kafam duman.
İçim yanar da, içim kanar da isyan. Bir avuç yalan, yalan, beni bu derde sen attın da gittin, kafam duman.
Gökhan ablama özellikle gelsin. Gökhan ablama ve bütün kumpanyaya. Sağlıkla. Haydi bakalım. Yaşa.
Benim bu derdim ne yağan yağmurdan, yalancı sonbahardan, donmuş sokaklardan.
Kırılmış kalbim Kaybolur zamanda saçlarından, gözlerim sokaklarda, sebebim isyan aşka. İçim, içim yanar, içim kanar da.
Kudurma bakacağım ha.
İsyan.
Ahmetciğim.
Sen hakkında gittim kafam duman.
İçim yanar da. Alkış gelmedi ya. Buyurun. İçim kanar da isyan. Yalan, yalan, beni bu derde sen aklından gittin ya.
Senden kalan
tek anı bu.
Soldu sayfadaki güller, alır beni götürürler sevgi dolu yıllara.
Senden kalan tek anı bu. Soldu sayfadaki günler, alır beni götürürler
sevgi dolu yıllara.
Ne kadar güzeldi o günler, acının kucağındaki düşler, o sıcak heyecanlı geceler. Şimdi arkadaş oldu bana.
Ne kadar güzeldi o günler, acının kucağındaki düşler, o sıcak heyecanlı geceler. Şimdi arkadaş oldu bana.
Senden kalan tek anı bu. Ah, senden kalan tek anı bu. Ah, hadi Mehmet. Hey!
Şarkı bitsin.
Senden kalan tek anı bu. Soldu sayfadaki günler, alır beni götürürler. Sevgi dolu yıllara.